Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir parkur haritasıyla karşınızdayım. Bugün yanımda Ilgın var. Hoş geldin Ilgın.
Hoş bulduk.
Tamam hadi şu ileri geç. Bak seni oraya geçirttirdim. Çok güzel.
Ya yapma dur.
Hadi gel. Ya bak bak bur Allah belanı.
<laughs>
Arkadaşlar bugün sizler parkur yeteneğimi göstereceğim. Bakın Ilgın'ın nasıl bir noob olduğunu birazdan göreceksiniz.
Kapa çeneni.
Çata. Alan bırak.
Kapa çeneni, seni öldürürüm bak.
Hadi öldür.
Mustafa arkama vursana.
Sana şaplak mı atmayayım?
Evet.
Tamam sana şaplak atayım. Ve şak!
Woohoo!
Geçtin! Uhu! Mustafa bir pro.
Ha, sonunda.
Mustafa pro. Mustafa prolar mı?
Buradan da şaplak atman lazım. <laughs>
Hayır buradan gerek yok burada. Biraz götümüzü bakalım.
Ya.
Ilgın sen nasıl bir noob olduğunu herkes biliyor. Al şaka anladım.
Kapa çeneni.
Bak ben buralara geldim. Burada et falan var. Geç. Geç baba. Şöyle hop hop hop.
Ya.
Tamam çok güzel. Şu an çok iyi bir pro şekilde gidiyorum. Chest'te bak var. Şöyle hop hop. Tamam güzel ben geçtim. Hadi Ilgın çok eziksin.
Ya of. Ölüp duruyorum ben.
Çünkü çok eziksin.
Kapa çeneni.
Senin yanına bir daha geleyim mi? Sana şaplak atmak için.
Ya bana blok verme. Bana blok at. Ben öyle
Ilgın sen geçemiyorsun ama çok ayıp.
İşte bana blok at.
Hadi geç şuradan.
Benim moddan bana... Ya ne yapıyorsun?
Tamam bak en azından Allah'tan buraya geçiyor arkadaşlar.
<laughs>
Buraları e, galiba adam Ilgın'la yapamayacağını öğrenip blok koymuş. Al Ilgın sana birazcık blok vereyim.
Evet.
Şimdi sen bir on altılık veriyorum.
Woo!
Al bakalım ezik.
Oraya at, merdiveni oraya.
Tamam yatağın üstüne atıyorum.
At.
Ilgın senin artık var ya seyirciler nasıl bir ezik olduğunu görecekler. Al.
Kapı çeneni.
Ilgın bak ben gidiyorum. Ben checkpoint'in yanına gidiyorum.
Tamam.
Sen burada ezik ezik dur.
Anladım.
Allah belanı düştük ya.
Evet, asıl sen eziksin. Okey.
Ne diyorsun lan, sana gelip şaplak atarım ha. Cici. Ananı satıyor.
<laughs>
Var ya çok pro geçtim daha demin. Daha demin çok pro geçtim. Var ya efsane proydum daha demin. Çok daha, daha, daha demin çok proydum. Hadi hadi hızlı geç. Patates.
Ya yapma.
Ya seni geçiriyorum işte ya.
<laughs>
Bana bir teşekkür bile etmiyorsun. Oradan geçeceksin. Anam yandım.
Ya ben de yandım senin yüzünden ya.
Hoppala ben geçtim. Ben geçtim.
Ya bloklarım da gitti.
Ben proyum. Proyum ben proyum. Proyum ben proyum.
Ya.
Evet sayın seyirciler. Ilgın'ın nasıl bir noob olduğunu gördünüz. Benim de nasıl...
Ya sanki bana kendisi çok iyi ya.
Hoppala. Evet çok iyiyim. Ananım.
Kapa çeneni.
Hep bu ana oyundan çıktım. Arkadaşlar bunu görmüyoruz. Bunu hiçbir şekilde görmüyoruz. Ve yeniden tamam devam ediyoruz. Tamam, Ilgın gir.
Ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ilgın erkek sesi çıkardı da daha demin.
<laughs> Komikti. Neyse.
Öldük arkadaşlar. Evet yanımıza birisi geldi. Ay gelmedi, şaka yaptım. Al gene öldük. Ya arkadaşlar biraz bastım bir dakika. Ilgın sana şaplak atmaya geliyorum. <laughs> Ilgın sen oraları geçerken çok eziksin.
Ya birazcık gerçekten anlayacağım.
Evet Ilgın gelsene. Gelemiyor musun? Ezik misin? Noob musun?
Kapa çeneni.
Hoppala.
Ya mus...
Aa, tamam bir daha yapmayacağım. Bir daha yapmayacağım. Özür dilerim. Tamam. Hadi gel.
Evet arkadaşlar. Ilgın fell from high place. Evet arkadaşlar devam. Evet devam ediyoruz. Anam yanıyorum anne yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Yanıyorum. Ilgın hadi gel hadi. Ezikleştin. Anam aşağıya düştüm.
Ya Mustafa bu daha ne kadar sürecek?
Bir dakika. Arkadaşlar bir göreyim. Ya tamam bak. Ilgın ben hemen bitireyim. Sen bana T P olamazsın. Çünkü T P olma yeteneğin yok senin. Aa bak buraları geçebilirsin bak. Sana gel bir tane şaplak atayım.
Hayır atma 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 atma.
Tamam atmayacağım, atmayacağım, atmayacağım. Atmıyorum. Ben de yanıyorum senin yüzünden. Şak. Geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir proyum. Ben proyum. Ilgın noob. Ha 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 ha.
Ilgın far from.
Ananı.
Ne vurur?
Nun yaptım. Geceyim. İşte geceyi atlattık Allah'tan. Ilgın hadi geçebilirsin bak senin arkandayım. Ama ben pro olduğum için geçemiyorum.
Bence video burada bitirip ikincisini sonra devam edelim.
Tamam bari şu yarısına kadar bir gelelim Ilgın ya. Ayıp ayıp. Oo Ilgın buraları geçmişsin. Oo Ilgın geçiyor. Ilgın coşturuyor. Ilgın yanayarak coşturuyor.
Ya
Evet arkadaşlar ben geçtim. Tamam ben, ben, ben yat, yatağın oraya geliyorum bak. Ben Allah belanı.
oyun kastı.
Tamam ben proluğumu göstererek gidiyorum. Tamam ben gidiyorum.
Ya şu checkpoint falan yok mu ya?
Var ileride çok var. Bak tamam ben proluğumu göstererek gidiyorum. Sen kal.
Alı chest.
Sen kal. Allah yandık la.
Yok mu?
Evet gidiyoruz. Evet. Hoppala hoppala hoppala. Bak bak arkadaşlar da benim nasıl bir pro olduğumu artık anlayacak. Hoppala hop. Allah kahretsin. Ya of ya. <laughs> Ağlayacağım ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şak şak. Tamam Ilgın geçeyim mi lan? Geçeyim mi lan? Allah kahretsin. Creeper'ın üstüne.
Geçemedi.
Creeper'ın üstüne düştüm. Creeper e, flit. Flitlen.
Mustafa!
Efendim.
Yangın tarafını geçtim. Aşağı düştüm. Oha ölmedim.
Öldüm.
Yangın tarafını geçtim. Elim kaydı yere düştüm.
Bana ne?
Peki.
Hadi Ilgın, hadi Ilgın geçebilirsin. Sen noob değilsin.
Ya ben yangın yerini geçtim.
Tamam hadi gel yangın yerini söndüreceğim senin için.
Onun üstüne. Bence kendin için söndür Mustafa.
Ya ben kendim için söndürmem asla. Bak ben buralara geçiyorum. Videoyu izlediğinde nasıl bir pro olduğumu anlayacaksın. Hoppala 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 Allah kahretmesin. Abi ben burayı çok şey oldum bak burası.
Ya bu çok kötü bir parkur ya.
Ilgın inşallah. İnşallah geçerse.
Mustafa inş yere düşer kafanı kırarsın. Minecraft'ta.
Anam düşüyordum. Anam düştüm. Anam bacağımı kırdım. Anam kafam yanıyor. Tamam bak artık nasıl bir pro olduğumu göreceksin.
Bir de anam yok.
Hoppala. Dur lan. Hoppala. Hop. Aa, checkpoint'e geldim. Tamam. Checkpoint. Puanta. Konuşamadım. Tamam şunu şöyle. Dur bir night yapacağım.
Ya bunu.
Night yapacağım. Çünkü ben checkpoint'imi yaptım.
Ya öleceğim ya.
Tamam. Checkpoint'imi yaptım. Arkadaşlar ben bu map'i bitireceğim. Ben bu map'i bitireceğim. Ben map'i bitireyim. Ilgın da arkamdan sonra yaylana yaylana gelsin. Aa, chest gördüm.
Kapatayım.
Kesin buralarda gizli bir geçit var. Kesin. Aa var. Gerçekten de var. Vallahi var. Chest'te ne var? Bok var. Gerçekten. Dırırı. Ilgın. Ben bu map'i bitireyim arkadaşlar. Ee, o zaman da Ilgın checkpoint'e gelmiş olur.
Mustafa yangın bölümünü geçtim. Yangın bölümünü geçtim. Yangın bölümünü geçtim.
Şimdi gelip sana şaplak atacağım inadına.
Ya Mustafa seni öldürürüm. Mustafa gelsen harbi öldürürüm seni.
Ilgın. Checkpoint'im de var. İstersen düşeyim.
Mustafa şuraya blok koysana.
Sıkıntı yok.
Blok koy.
Tamam hadi koy.
Hadi koy.
Al düştüm senin yerine.
Hadi ben şu şeyde bak şuradayım.
Checkpoint'im olduğu için.
Bak şuralardayım. Mustafa gel bana blok koy.
Hoppala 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 Allah kahretmesin. Dur bekle geleceğim. Artistlik yapa yapa geleceğim. Hoppala hoppala Allah kahretmesin. Hoppala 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 hoppala. Nereye koyayım Ilgın abla?
Ya Mustafa yapma.
Tamam hadi gel.
Şuralara koy. Her tarafa koy.
Hadi gel sen şaplak atayım şaplak atayım gel. Olsun ben ileriden başlıyorum. Bana iyilik yaptınız. Şimdi blok koy dersin ama değil mi? Tamam ben gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben Ilgın noob'uyla uğraşmayacağım.
Ya.
Düştüm. Bakın arkadaşlar. Böyle noobluklar yap yapmayacaksınız. Bakın.
Ha geçti ablam da.
Hoppala. Ilgın geçti mi? Oo Ilgın geçti. Ondan dolayı bura, e, bu geçmeden dolayı bir elli like gelir değil mi arkadaşlar?
Oyun kastı ve düştü.
Allah belanı ya. Üf, ben de birazcık nooblaştım arkadaşlar. Arkadaşlar. İkimiz de noobuz. Noob, ikimiz de noobsak yazarsınız. Hoppala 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 Allah kahretsin. Ayağım.
Arkadaşlar o kadar geçtim. Bir yüz beğeni gelir artık.
Hop. Ne yüz beğeni.
Oraya gelin yüz beğeni gelecek.
Aa kek birazcık tırtık.
Vallahi gelecek.
Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Yani gelmesi lazım yüz beğeninin.
Gelmezse dedi bu çok yok biz nooblara yüz beğeni vermiyoruz derlerse.
Gelmezse gelmez. Looplar, loop diye sana derler canım.
Noob bana derler. Göreceğiz lan. Üçün, e, diğer checkpoint'e de geldim. Allah belanı versin. Ananı babanı dedeni neneni gelmesini geçmeni neneni dedeni ceddini seveyim. La abi yeter lan, geçiyorum lan. Ilgın sana da şaplak atmaya geliyorum. Tamam şaplak atmadın. Kork. Benden korktuğu için anam.
Bekle Mustafa geliyorum.
Hadi gel.
Oyundan çıktım ha.
Hadi.
Neden oyundan çıktın terbiyesiz? Heh geldi.
Geldim.
Hoppala. Kaç dakika oldu lan video?
Mustafa bayağı oldu ya.
Oğlum birazcık da ben oynayayım mı?
Çıkalım bence.
Tamam bekle. Biraz daha.
Devamını getirelim.
Birazcık da.
Sen yürü.
Arkadaşlar ananı.
Hadi bitirelim Mustafa.
Tamam. Dur ben de senin yanına geleyim.
Aynen. Şöyle bir poz verelim.
Hmm. Ya da sen benim yanına gel.
<laughs>
Ben niye senin yanına geliyorum he?
Hadi gel yanıma Mustafa.
Sen yanıma gel.
Hayır.
Benim checkpoint'im var ondan dolayı. Hadi Ilgın. Buraya şu checkpoint'e kadar gel. Ne istiyorsan vereceğim sana. Söz.
Yalancı.
Gerçekten. Hadi.
Evet.
Senin için özel map hazırlayacağım. Söz.
Ha sen buraya gel.
Sen gel. Babanın uşağı mı var? Ha?
Evet.
Kim?
Sen.
Terbiyesiz. Hoppala. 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 Tamam, çok güzel. Geçtik burayı da. Dur şimdi. Aha.
Ya Mustafa sen yanıma gel. Hadi baş bitirelim artık video. Birinci bölüme gel.
Bir dakika şuraya bir geçeyim. Ananı. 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 Ananı.
Hadi Mustafa gel.
Tamam geleceğim. Sabırlı ol birazcık. Biraz sabır. Aa geçtim. Aa diğer checkpoint'e geldim. Dur hemen e, geç, gece yapalım.
Hadi yanıma gel. Bundan sonrasını devam edelim.
Tamam. Tamam hemen şöyle checkpoint'imi de yaptım. Şimdi bekle şurayı da bir deneyeceğim bir dakika. Oo çok güzel. Mustafa prolarını göstermeye çalışıyordu. Gösteremedi. Hemen şuradan öleyim. Hoppala cici cici. Dur şöyle noon yapayım.
Hadi Mustafa yanıma gel.
Tamam. Geliyorum bekle.
Kaliteli modda gel.
Ha, creative modda bir de hile mi yaptıracağım bana ha? Bir de bana hile mi yaptıracaksın?
Geldim. Daha demin yaptım ya. <laughs>
Bu konuşan da kimdi?
ben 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 Çınar.
Tanımıyorum. Arkadaşlar videomu yakından izleyenler vardı. Canlı yayın.
Hadi deneyelim.
Anam oha oha inekte bir şeyler var.
Bir de ben deneyeyim mi?
Oha inekte sıkıntı var. İnek git. Yıkan. Tamam hadi geliyorum bekle. Creative, creative modda mı? Tamam hemen şöyle creative. Ilgın abla geliyorum. Ilgın abla. Abla.
Bir poz verelim.
O Ilgın. O ne kadar ilerlemişsin be. Of Ilgın ne ilerlemişsin ya. Vay anasını ya. Biri sonuncuya gelmişsin ya. Gel hadi bir poz verelim. Artist yapma lan bana. Artist yapma bana.
Ya.
Bana artistlik yapmayacaksın.
Mustafa.
Dırırı. Öldün mü?
Hayır.
Ha, tamam. Ilgın. Ben creative moddayım.
Ya.
Creative moddayım. Tamam hadi gel bir poz verelim.
Ya hadi.
Bir dakika şöyle. Hoppala. Evet arkadaşlar.
İkizdeki de skip mi?
Bir videonun daha sonuna gelelim. Beğendiyseniz aşağıdan like tuşuna ve abone olmayı sakın kesinlikle unutmayın. Bir dakika arkadaşlar. Vurulmuyor da ya. Ben bununla vuracaktım. Arkadaşlar kesinlikle abone olmayı unutmuyorsunuz. Abone olmayı unutursanız kötü olur. Güzel videoları kaçırırsınız. Ve bye bye.
Dur dur dur.
Ölmedim. Dur ölmem lazımdı. Bye bye olması için ölmem lazımdı.
Ilgın. Biz öldük.
Tekrar. Dur tekrar. Tekrar. Bye bye, bye bye olacak. Sonra bir de şöyle artist olsun. Ve bye bye.